Üzerinde büyü olduğunu düşünüyorsan, bol bol nazara geliyorsan ne yapman gerektiğinden bahsedeceğim şimdi. Aslında olumsuzlukları nasıl hızla mıknatıs gibi kendimize çekiyorsak olumluları da hızlı bir şekilde çekebiliriz. Bolca iyilik yaparak, güzellik yaparak, temiz enerjilerde olarak bu negatif olan tüm durumları kendinizden hızla uzaklaştırabilirsiniz. Aslında çok kolay değil mi? İyi insan olmak ne kadar kolay. Bol bol iyilik yapın, pozitifte kalın. Kedileri, köpekleri besleyebilirsiniz. Diğer hayvanları da besleyebilirsiniz tabii ki de. Ve bununla birlikte insanlara da iyi davranabilirsiniz. Peki neden bütün kötülükler senin başına geliyor? Kısaca ben ilahi adalet desem ve sen de bana kızmasan, merak etme, ben de çok kötü günler yaşadım ve fark ettim ki bunlar ya benim yaptığım kötülüklerden dolayı başıma geliyordu ya da ata karmalarımdan bana kalan bir mirastı. Bunu fark ettikten sonra her şey çiçek bahçesi oldu. O halde 7, 7, 7 aktif.